Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 19. sayfasında bulunan uygulamamızı yapacağız. Bakalım bu uygulama bizden ne istiyor? Gördüğünüz gibi burada büyük bir tablomuz mevcut ve bu tablo üzerinde bir tane anne ve bir tane bebek var. Bu anne ile bebek arasında bir yol oluşturulmuş ve 3 tane yukarı kod bloğu kullanarak anne ile bebek arasında bir bağlantı sağlanmış. Verilen bilgiyi okuyalım. Anne bebeğine ulaşmak istiyor. Anneyi bebeğine ulaştıran algoritmayı oluşturduk ve uyguladık. İnceleyelim. Evet, inceledik. Bakın burada kod blokları tanıtılmış. Sağ, sol, aşağı ve yukarı kod blokları. Bu kod bloklarından ihtiyacı olanı problemi çözmek için yeterli miktarda kullanarak kendisine bir algoritma oluşturmuş. Burada da gördüğünüz gibi algoritmamız şema halinde gösteriliyor. Anne başlangıç noktası, bebeğimiz ise bitiş noktası. Anne ile bebek arasındaki bağlantıyı kurmak için 3 tane yukarı kod bloğu kullanılmış. Bakın aşağıda bir bilgilendirme var. Dikkat, sayfa 20-21'deki soruları yukarıdaki örneğe göre uygulayalım diyor. Gördüğünüz gibi bu bir örnek uygulama. Şimdi diğer uygulamaları bu örneğe bağlı kalarak çözeceğiz. Bakalım 20. sayfadaki uygulamamıza. Aynı bilgilendirme burada da var. Eğer 19. sayfayı açmadan direkt bu sayfayı açtıysanız sizi o sayfaya yönlendiriyor. Bakalım buradaki tabloda ne oluyormuş? Çocuk ayıcığını almak istiyor. Çocuğumuzun ayıcığına ulaşması için kaç kod bloğu ilerlemesi gerekir bulalım ve algoritmasını aşağıdaki kutucuklara kodlayalım. Öncelikle bakıyorum, çocuğum burada ve ayıcık da burada. Başlangıç ve bitiş noktası. Çünkü çocuk ayıcığa gitmek istiyor. Bu noktalara dikkat edelim. Çünkü <laughs> ayıcığı da çocuğa ulaştırabilirsiniz. Bu sefer algoritmanız yanlış olur. Çocuğun ayıcığa ulaşması için sağ yönde hareket etmesi gerekiyor ama ayıcık çocuğa giderse eğer sol yönde olacak. Tamamıyla yanlış bir algoritma oluşur. Sorunun bizden istediği çocuğun ayıcığa ulaşması. Başlangıç çocuk, bitiş ayıcık. Gördüğünüz gibi bakın başlangıç noktası çocuk, bitiş noktası ise ayıcık. Şimdi kod bloklarım sağ, sol, yukarı, yukarı, aşağı kod blokları. Benim ayıcığa ulaşmak için 1, 2, 3, 4 adet sağ kod bloğu kullanmam gerekiyor. Bunu üzerine de yapabiliriz. Bakın çocuk bu kutucuğa geçmek için sağ yönde bir hareket yapıyor. Aynı şekilde diğer kutucuğa geçmek için sağ, sağ ve ayıcığa gelmek için toplamda 4 tane sağ kod bloğuna ihtiyacı var. Şimdi onları buraya çizelim.
4 defa sağ yönde ilerledi ve çocuğumuz ayıcığına ulaştı. Şimdi diğer uygulamamızı da yapacağız. Aynı hatırlatma burada da var. Bu kodlama çalışmasını sayfa 19'daki örneğe göre uygulayın diyor. Cinalimiz fırçalı kutucuğa ulaşmak için kaç kod bloğu ilerlemeli bulalım, algoritmasını aşağıdaki kutucuklara kodlayalım demişler. Bakın Cinalimiz ve boyalı fırça. Cinali'nin boyalı fırçaya gitmesi gerekiyor. Bakın aynı kod bloklarımız var. Kod bloklarımız değişmedi. Başlangıç noktam Cinali, bitiş noktam ise boyalı fırça. Şimdi Cinali'nin boyalı fırçaya gitmesi için birden fazla yol var. Ama burada önemli olan şey bizim en kısa yolu bulmamız ve kullanmamız. Şimdi bakıyorum yukarıya doğru ilerleyip sağ yönde hareket edebilir. Ya da direkt sağ yönde hareket edip sonra yukarıya gidebilir. Veya aşağıdan ilerleyip sağ yönde hareket ettikten sonra tekrar yukarıya gidebilir. Ama önemli olan burada bakın az kod bloğu kullanmak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kod bloğundan fazla kullanamam. Aşağı yönde veya yukarı yönde hareket edersem, farklı yollar bulursam eğer yolum uzayacaktır ve doğru bir algoritma olur ama tam anlamıyla istenileni vermediği için aslında tam da doğru olmaz açıkçası. Şimdi biz 5 tane kod bloğunu aşmadan Cinalimizi boyalı fırçaya ulaştıralım. Öncelikle yukarı yönde hareket ediyorum. Cinali bu kutucuğa geçmek için yukarı yönde hareket ediyor. Bu kutucuğa geçmek için ise sağ yönde hareket ediyor. Aynı şekilde yine sağ yönde hareket ediyorum ve boyalı fırçaya ulaşıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki kutucukları aşmadım. Şimdi bunları aşağıdaki algoritma bölümümüze yazalım. Aynı şekilde geçiriyorum. Gördüğünüz gibi algoritma şemamızı da tamamladık. Umarım siz de bu uygulamalarımızı doğru bir şekilde yaparsınız. Hoşça kalın.